Başlayalım.
Herbalife ne zaman kurulmuştur? Nerede kurulmuştur? Kim kurmuştur? Ne amaçla kurmuştur? Ve öyküsü nedir?
Herbalife, bin dokuz yüz seksen yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin Los Angeles şehrinde Mark Hughes tarafından kurulmuştur. Mark Hughes, annesinin sağlıksız kilo verme yöntemlerinden dolayı yaşadığı sağlık sorunlarına tanık olduktan sonra insanların daha sağlıklı bir şekilde kilo kontrolü yapmalarına yardımcı olma misyonuyla yola çıkmıştır. Herbalife'ın temel amacı insanlara dengeli beslenme ve sağlıklı yaşam konusunda destek sunmaktır. Mark Hughes, ilk ürününü arabasının bagajından satarak işe başlamış ve şirketini kısa sürede global bir markaya dönüştürmeyi başarmıştır. Herbalife, kişisel temas yoluyla insanlara ulaşmayı, onların sağlıklı bir yaşam için ihtiyaçlarını anlamayı ve destek sunmayı benimsemiştir. Şirketin vizyonu, insanların yaşam kalitesini artırmak ve daha sağlıklı toplumlar oluşturmak üzerine kuruludur. Bugün Herbalife, dünya genelinde doksan dörtten fazla ülkede faaliyet göstermekte ve milyonlarca insanın beslenme ve yaşam kalitesine katkıda bulunmaktadır. Bu başarıyı sağlayan temel etken, ürünlerin bilimsel araştırmalarla desteklenmesi ve bireysel ihtiyaçlara göre rehberlik sunan danışmanlık sistemidir.